Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni kalktım. Kardeşim alıp geliyorum, bekleyin. Aldım arkadaşlar. Direkt anneme verdim. Gösteremeyeceğim. Şimdi ilk önce yüzümüzü yıkayacağız. Okula gitmek için hazırlanıyoruz. Sonra da kahvaltı yapacağız. O zaman durduracağım videoyu. Kusura bakmayın. Kısa kısa gideceğim. Ay titredim, soğuk. Çok durdurduğum için. 3. sınıf arkadaşlar. Sakın gülmeyin ben. Kızarım. Bakın. Şimdi havlumuzu siliyorum. Bazen taramıyorum. Elsa'lı Melsa'lı hiç sevmiyorum aslında Elsa'yı. Mickey Mouse daha güzel. Biraz ısladım. Tarıyorum. Oh. Ah, saçım. Arkadaşlar sabahın köründe çekiyorum. 8 saat. Allah. Oh arkadaşlar sonunda. Arkadaşlar 4 ders İngilizcemiz var. Çok şanslıyız. Ama ortaokulda olmayacağız. Onu biliyorum. Biraz daha sıcak. Ya. Parfüm gibi bir şey koktu. Aynen. Ah. Oh. Biraz işte. Bayağı 2 dakikadır falan saçımı tarıyorum. Acıyor biraz ama. Ne yapacağız? Taradım arkadaşlar. Part 2'de görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>